Dostlarım, Karşıyaka'dan Urla, birkaç saat vapurla. Ne de keyifli olur candan aziz dostlarla. Güvertede oturur, çayla gevrek yenilir. Çayı içer gevreği, paylaşırsın martıyla. Ah güzel memleketim, seni ne çok özledim. Yıllar geçti bir türlü çıkıp da gelemedim. Bedenimle gurbette, ruhumla hep oradayım. Aklım hep oralarda, Göztepe'de beklerim. Nasılsın eski dostum? Seni de çok özledim. Beni sorarsan eğer, hamdolsun ben iyiyim. Kalbim sana kırıldı, arayıp hiç sormadın. Bu mu senin dostluğun? Kof çıktın be yiğidim. Birkaç güne kalmadan ben dönerim demiştim. Suçsuz olduğum çıkar diye akıl etmiştim. Kitaplarım, notlarım, bir de iş önlüğümü bırakmıştım okulda. Bir daha dönemedim. Sen kaldın oralarda, ben de uzak gurbette. Ne var ne yok sen anlat, Urla'da memlekette. Enginarlar oldu mu? Narları topladın mı? Cevizleri çırptın mı? Ot çok mu zeytinlikte? Hacım der seslenirdik, ismimizi demeden. Böyle bir ayrılığı düşünmedim ki hiç ben. Candan aziz dost idik, yalanmış dostluğumuz. Seni alı mı koydu korkun bir ziyaretten? Hatırladın mı Latif, bir öğrencimiz vardı. Hasta olmuştu hani, aklıma o takıldı. Mezun olabildi mi? Sağlığı düzeldi mi? Evlenseydi mutlaka düğüne çağırırdı. Bir çarşamba günüydü. Son günümmüş okulda. Ziyarete gitmiştik öğrenciyi Buca'da. Düşünmemişti kimse benden başka bu işi. Seksen öğretmen vardı hani bizim okulda. Hepsi şimdi görevde. Bir atılan ben oldum. Burası Anadolu'm, ortalıktan kayboldum. Bensiz daha mı iyi şimdi bizim oralar? Hani benden kurtuldu, laf olsun diye sordum.
Sen muteber vatandaş, ben de vatan haini. Kurtar tatlı canını, arayıp sorma beni. Ne de olsa hainim, belki senin gözünde. Döndüğümde uğrama, istemem ben de seni. Bayramı bayram ettin, utanmadın mı hiç sen? Benim evimde hüzün, bari bir bayram gelsen. Çocuklar sevinirdi, babamın dostu geldi. Mutlu olurdu biraz, sevinirdi gelmenden. Neyse canını sıkma, nasip değilmiş bu da. Sildim artık defterden, kalmadınız aklımda. Ama sen bu şiiri paylaş eski dostlarla. Hiçbiri dost değilmiş, isminiz yok hatırımda. Devlet millet sevgimmiş, hizmet suçuma sebep. Bizden sonra oraya kurulmuş Ebu Leheb. Ben gidince oradan çözüldü mü sorunlar? Öyle diyor gelenler, kalmamış biraz edep. Adaletin hiç yokmuş, benim güzel vatanım. Oralardan çok iyi, buralarda rahatım. Bu ne biçim memleket, masumlara cehennem. Dönmeyeceğim artık, çünkü ben çok kırıldım. Bana terörist dedin, var mı senin imanın? Terörist nasıl olur, varsa eğer vicdanın? Terörist ve Müslüman, iman küfür gibidir. Biri birinin zıttı, bunu sen anlamadın. Silah değil elimde, kalemim vardı benim. Bunu göremedi mi basiretli milletim? Yüz yıldır değişmedi, hep işleyen bu kural. Masumları yakmaya sebep bulur devletim. Hangisini sayayım? Hepsi beni yaralar. Mahkemeler, tecritler, Dersim Kürtler, Nurcular. Milleti sadıkayı, Rumları unutamam. İhtilaller, soykırım, şahittir bu topraklar. Şanlı tarihimiz var, övünürüz onunla. Avunuruz milletçe, hamasi destanlarla. Sonra döner hep birden, birbirimizi yeriz. Böyle zor diriliriz, bunu anla budala.
Şimdi biziz sırada. Koşun vurun hepiniz. Vurun vurun kahpeye. Çoluk çocuk hepiniz. Hak ettik biz bunları. Çünkü hizmet etmiştik. Vatana hizmet etmek suç diyor devletimiz. Uyumam lazım biraz. Sabahladım yazarken. Biz ne çileler çektik. Bir bilsen siz uyurken. Ah bu gaflet uykusu, insanlıktan çok uzak. Gavurlar sahip çıktı, milletim dövüyorken. Hakkımı helal etmem, bunu da böyle bilin. Mahşerde görüşürüz, önden gelsin reisin. Yakanızdan tutarak hesap soracağımı, zalimlerin hepsinden Necip milletim bilsin. Bu resime bakınca yazdım ben bu şiiri. Düşündüğümden fazla sevmişim ben İzmir'i. Hele Urla Babacan, Antalya'da Finike, Batman, Siirt, Ankara, sildim artık rehberi. İstesem de dönemem, dönmeyi de istemem. Kovulduğum yer değil, burası yeni ülkem. Çocuklarım burada, nasıl döneceğim ki? Taş bastım yüreğime, dönsem adalet görmem.